Merhaba Bakış Gazetesi takipçileri. Çerkezköy Çorlu yolu Veliköy mevkiinde meydana gelen trafik kazasında ilk belirlemelere göre 4 kişi yaralı. Veliköy ışıklarda bir tır ile minibüsün çarpışması sonucu kaza meydana geldi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Şu anda araç içerisinde sıkışan yaralıları itfaiye ekipleri çıkarmaya çalışıyorlar. Yayınımıza yeni katılan takipçilerimiz için tekrarlayacak olursak, kaza Çerkezköy Çorlu yolu Veliköy mevkiinde meydana geldi. Görgü tanıklarının ifadesine göre Çorlu istikametinden Çerkezköy istikametine seyir halinde olan bir servis minibüsüne tırın arkadan çarpması sonucu kaza meydana geldi. Şu anda itfaiye ekipleri minibüs içinde sıkışan yaralıları çıkarmaya çalışıyor. Sağlık ekipleri de olay yerinde hazır bekletiliyor. Kaza tam bu noktada meydana geldi. Çorlu istikametinden Çerkezköy istikametine seyir halinde olan bir servis minibüsüne Bir tır arkadan çarptı. Kaza sonrası savrulan minibüs karşı şerite geçerek durabildi. Şu anda minibüs içerisinde sıkışan yaralıları gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri bir tanesini çıkardı. Yolculardan bir tanesini. Sağlık ekipleri yaralıyı ambulansa alacaklar. Olay yerine jandarma ekipleri de geldi. Yayınımıza yeni katılan takipçiler için tekrarlayalım. Kaza Veliköy Işıklar mevkiinde meydana geldi. Çorlu istikametinden Çerkezköy istikametine seyir halinde olan bir servis minibüsüne bir tır arkadan çarptı. Kaza sonrası minibüs yoldan çıkarak karşı şeride geçti. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Şu anda itfaiye ekipleri yaralıları servis aracından çıkarıyor ve sağlık ekipleri de olay yerinde ilk müdahalelerini yapıyor. Olay yerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ayrıntılar Çerkezköy Bakış Gazetesi'nde.